Merhaba arkadaşlar. Bugün menümüzde sütlaç var tatlı olarak. Yanımda da gözümün nuru torunum var.
Merhaba.
Onunla beraber sütlaçımızı yaptık. Sütlaç tarifi ister misiniz? Ben bir kilo süte iki kahve fincanı e, pirinç kullanıyorum. Kendi arzunuza göre de şekerinizi koyuyorsunuz. Ben öyle yaptım. Ben çok tatlı yemediğimiz için şekerimizi kendimize göre ayarladık. Yani şekerin belirli bir limiti yok. Böyle.
Ve biz e, yani ben çok fazla e, pirinçli seviyorum. Daha güzel bir kıvamı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden fazla pirinçli yapıyoruz.
Evet.
Ama siz istediğiniz kadar pirinç koyabilirsiniz.
Torunumun isteğine göre sütlaç yapıyoruz. Torunum çok tatlı sevmediği için onun ağız tadıyla, damak tadıyla yapıyorum. Başka nelerimiz? Ha, bugün bir de biber dolması yapacağız kıymalı.
Onun da videosu gelecek.
Ee, olabilir.
Olabilir.
Ondan sonra yarına da makarna düşünüyorum.
O anki durumumuza bağlı.
Makarna yakışır dolmaya. Şöyle uzaklaşalım. Mutfağımız biraz karışık gibi ama.
Evet, kusura bakmayın.
E, kayısı kompostomuz da kaynıyor.
Bu arada önceki videomuz neydi? Ne yapıyorduk biz? Anneanne unuttun mu?
Sütlaç mı?
Hayır.
Ne?
Hani böyle tel tel bir şey yapıyorduk.
Kadayıf.
Evet, kadayıf. Kadayıf tatlısı yapımını çok sevmişsiniz. Çok fazla kişi izlemiş ve on iki beğeni aldı. Bayağı da kişi izlemişti. dört yüzü geçmiştir.
Oo.
Tekrar o performansı bekliyoruz sizden.
Oo.
Şimdi anneanneme diğer kaseleri de verelim.
Onlara mı yapalım hadi? Tamam tamam yeter.
Şöyle anneannem iyice bunları.
Böyle koyalım.
Bu neydi?
O kayısı kompostosu.
Şöyle, bu da kayısı kompostomuz. Anneannem yaptı onu da herhalde.
Evet. Onu lavaş yapacağım. Lavaşı herkes bilmez. Trabzon yöresine aittir. O da Ramazanlarda fırınlar pişirir, yapar onu. İnce bir pide şeklinde. Çok ince, kıtır kıtır yenir. Hatta çiğ de yenebiliyor.
Biz Trabzonlu olduğumuz için.
Ondan, ondan sonra herkes onu Ramazan'da daha çok tüketilir. Ama şimdi Ramazan harici diğer günlerde temin edebiliyoruz. Evet. Sütlaçımızı soğutmaya bırakacağız.
Evet, bunları şimdi dolaba koyacağız.
Aynen öyle.
Bu video, bu videoda herhalde üç yüz izlenmeyi geçer diye umuyorum.
Soğutmaya. Kim çekiyor? Benim şirin tatlı yeğen, torunum çekiyor.
Yeğenin.
Yeğenim diyecektim. Torunum çekiyor.
<coughs>
Kendimi yaşlı hissetmedim sanırsam. <laughs> Bizim videolarımız biraz da komik oluyor.
Evet. Bu arada çok yakın bir zamanda kutu oyunları videosu da gelecek.
Evet. Şöyle kenara koyalım mı soğumaya, sonra dolaba. Hoppa.
Evet.
Şöyle dizelim.
Şimdi ben şöyle koyuyorum arkadaşlar kamerayı.
Evet, bana yardım mı edeceksin?
Evet.
Teşekkür ederim. Torunumun kuzenleri de gelecek. Onlar da tadacak sütlaçımızdan.
Almanya'dan geliyorlar. Ee, ilk defa mı geliyorlar peki?
Yok, yapmıştım daha önce onları. Annesi de pişiriyor, yapıyor.
Oo.
Ha?
Evet. Sütlaçlarımızı şöyle koyduk.
Evet.
Bunlar soğuyacak. Ondan sonra dolaba koyacağız. Dolapta dinlenecek ve soğuyacak. Sonra da yemeğe hazır olacak.
Evet. Aynen öyle. Afiyet olsun bizlere, yapanlara. <laughs> Sağlıkla ve hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Her şey gönlünüzce olsun.
Hoşça kalın.